Part iki. İki tarafta sıkı bir çıkmaza girince herkes bu savaşın toprak alarak değil karşı tarafı yıpratarak geçeceğini anlamıştı. İtilaf devletlerinin deniz aşırı sömürgelerinden getirebileceği bir sürü adam vardı. Ve İngilizler Almanların gıda gibi malzeme ithal etmesini engellemek için denizde bir engel oluşmuştu. İki tarafta uzun ve yorucu bir savaş istiyordu. Ve bu nedenle iki tarafta Batı cephesinde çıkmaza girmişti. Bir numaralı fikir yeni müttefikler. Savaş ilk çıktığında Avusturya'da hızlıca Almanlar Alman adasını ele geçirir. İtilaf devletleri hızlıca Alman Afrika Afrika kolonizasyonlarını ele geçiriyordu. Özellikle yerel halkın iki tarafta asker ve taşıyıcı olarak görev yaptığı. Bu sırada savaşa yeni müttefikler gelmiş. İtilaf devletlerinin yeni müttefikleri Japonya ve İtalya'ydı. Japonya Alman adalarını işgal etti. İtalya'nın aslında önceden Almanya ve Avusturya Macaristan ile bir ittifakı vardı. İtilaf devletleri on, sana onlardan daha çok toprak vereceğiz dedi ve İtalyanlar, İtalyanlar itilaflara geçti. Ama İtalyanlar da savaşın kaderini değiştiremedi. İttifak devletlerinin yeni müttefiki Orta Doğu'daki sürünen bir imparatorluktu. Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlılar mı? Osmanlılar savaşa katılmak isteyenler ve son Balkan Savaşları'ndaki ağırları görünce daha fazla toprak istiyorlar ve ve Osmanlılar Kırım'ı Kırım limanlarını bombaladı. Osmanlı'nın savaşa girişi İngilizleri ilgilendirmişti. Çünkü Orta Doğu petrol ile doluydu. İngilizler bu petrolün tamamını istiyordu. Osmanlılar ilk önce Kafkaslar'da Ruslara saldırmayı denedi. Ama soğuğa hazırlıklı olmadıkları için çoğu donarak öldü. Sonra Süveyş kanalını ele geçirebilmek için çölde İngilizlerle kapıştılar. Sonra İtilaf Devletleri Çanakkale Boğazı'nı ele geçirmeye çalıştılar. Ama bu da başarılı olmadı. Osmanlılar ilk kayıpları yüzünden Osmanlı topraklarında yaşayan Ermeni azınlıkları suçladı. Ve ortaya çıkan Ermeni soykırım yarım milyon insanın ölmesine sebep oldu. Sebep oldu. Ardından Almanlar Arap kabilelerini Britanya'ya karşı cihad yapmak ve Hindistan'a saldırmaya ikna etmek için etmeye çalışmak için ama plan başarısız oldu. Çünkü bazı casuslar sıkıldı. Kendilerine alkollerden yapılması kötü olan bir şey. Bütün bu yeni sınırlar savaşın çıkmazını değiştirmedi. İtilaf devletlerinin onlardan daha fazla erkek çıkmazdan çıkmak için bir şeyler yapmak zorunda kaldılar. Savaştan önce modern savaş kurallarını ortaya koyan bir büyük bir konferans yapıldı. <laughs> Sivilleri öldürmeyin, kısacası şerefsiz olmayın. Almanlar bir toplantı yaptı ve şerefsiz olmaya karar verdiler. Zeppelinlerle İngiliz şehirlerini havalı, havalandırdı, havalandılar Ay, ve denizaltılarına sivil gemilerini batırdı, batır, batırdılar. Bu gemilerden bir tanesi içinde yüz elli dokuz Amerikalı yolcuyu taşıyan Lucy Lusitania'ydı. A B D'nin Almanlara karşı toleransı azalıyordu. Kısa süre Almanlara karşı tamamen ezilmek için itilaf devletlerine itilaf devlet ayrıca sivil, sivil gemiler, bu da Almanların saldırılarını haklı gösterdi. Bu, bu arada Avusturya Macaristan hala Sırbistan'ı alamamıştı.
Bu yüzden ittifak devletlerinin biraz yardıma ihtiyacı vardı. Bulgaristan daha büyük olmak istiyordu ve hala ikinci Balkan Savaşı'nı kaybetmenin de acısını yaşıyordu. İttifak devletleri Bulgaristan'a eğer yardım ederse yardım edeceklerine söz verdi. Böylece anlaştılar ve Sırbistan'ı yok ettiler. Sonra Arnavutluk tarafsız olmasına rağmen Avusturya Macaristan'da Arnavutluk dostça bir saldırı yapıldı. Çoğu Sırp denizden kaçtı. Yıl bin dokuz yüz on altı ve çok şey oluyor. Almanya yeterli kadar düşmanı yokmuş gibi birine daha listeye ekledi. Portekiz itilaf devletleri ile gizli dostu ve Almanya bu, bu, bunu ülkeyi pek sevmiyordu. Bu, bu zamanlarda savaştaki tek deniz iki tarafta da yeni bir güçlü gemisi vardı. Fakat çok pahalıydı ve, ve iki tarafta savaşta onları kaybetme riskini göze alamıyordu. Bir seferliğine onları dışarı çıkarttılar ve büyük bir savaş oldu. Gemiler hasar aldı. Bir daha bunu denemediler. İngiltere askere, askere alıma başladı ve bol, bolca asker götürdü. Ve bu iyi çünkü Batı cephesi vahşi olmak üzereydi. En uzun ve en kanlı savaşlar Almanlar Fransa'nın Verdun isimli şehrine saldırdı. Fransızlar umutsuzca savundu ve yüz binlerce kayıp verdi baskı altında. Baskı altında Fransızlar itilaf devletlerinin Almanya ile kapışması, böylece İngilizler kendi altmış bin kayıp verdiler. Burası aynı zamanda İngilizlerin çılgın bilim kurgu teknolojisinden birilerinin kullandığı yerde. Ruslar kendi bölgelerine doğru itirmeye, ittirilmeye başladı. Ama Fransa yardım çağrısında bulunduğunda büyük bir hücum başlattılar ve çok da iyi gittiler. D- gittiler. Kaynaklarını bitirene kadar Romanya ve Rusların ne kadar iyi ilerlediğini gördü ve onlara katılmaya katılmaya oldu. Yunanlar arasında kral merkezi güçleri sevdi ama başbakan ise itilaflara katılmak istedi. Kısa ulusal bölünmeye ülkeyi ikiye böldü. Kral sonunda geri çekildi ve ülke tekrar birleşti. İtilafın yardımıyla büyük bir taarruza başladılar. Kafkaslar'da Ruslar Osmanlı'yı kendi bölgelerine doğru itiyordu. Aynı zamanda İngilizler Mezopotamya'nın İran'ın petrol sahasını korudular ve küçük bir orduyu Tigris Gölü'nden Bağ- Bağdat'a almak için ama ordu Kut şehrinde kuşatıldı ve Kutul Amare'yi Osmanlı kazandı. Taarruz ünlü bir İngiliz subayın tarafından desteklendi. Bilin, Arapların Osmanlı'ya karşı ayaklarını çıldırmış tahribata bin dokuz yüz on yedide geldiğinde herkes yorulmuştu. Fransız ordusunda isyanlar vardı. Almanlar açlık çekiyordu ve Ruslar bütün kaynaklarını tüketmişti ve kimin kazandığı hala kesin değildi ve kimsenin savaşı değildi. Akıllardaki tek soru şuydu: İlk kim kırılacaktı? Cevap Rusya'ydı. Açlıktan yorulmuş ve bu çılgın büyücü evsiz adamın kararlar almasından sıkılmıştı. Pedro Petrograd'da ilk isyan gerçekleşti. İsyanlar devrime dönüştü ve yeni devlet Çar Çar'ı devirmişti. Petro, Petro birkaç ay sonra Bolşevikler yeni devleti devirdi ve Rusya'yı savaştan çıkardı. Bu Almanya için harika bir haberdi. Şimdi sadece Batı cephesine odaklanacaktı ama hala bir sorun vardı. Sinir bozucu Amerika savaşa katılacakmış gibi duruyordu.
Amerikan savaşın başından beri itilaflara malzeme satıyordu. En güçlü formundaydı ve bu Almanlar için çok tehlikeliydi. Bu yüzden Almanya'ya, Meksika'ya telegram gönderdi. Siz Amerika'ya saldırsanız harika olmaz mıydı? Ama İngiltere telegrafı deşifre etti. Amerika'ya gösterdi. Amerikan askerleri gemileri Avrupa'ya gönder gönderdi. Bu Almanlar için korkunç bir haberdi ve artık tek umutlarını taze kan Amerikalı askerler. Ya şimdi ya da asla du- durumundaydılar. Böylece son bir saldırı başlattılar. Ülkedeki tüm askerleri toplayıp son bir saldırı başlattılar. İtilaf devletleri ilk başa döndü. Kuzeyden bir kere bir kere bir kere daha her vuruş ise ile Almanların kaynakları iyice bitiriyordu. İtilaf devletleri her seferinde saldırıyı daha iyi bastırıyordu. Beş, beşinci saldırı İtilaf devletleri hattı tuttular. Hat ama geri, on binlerce Amerikan askeri geldi. İtilaf devletleri karşı saldırı başladı ve bu son oldu. İttifak devletleri bütün cephelerden ittirilmeye başladı. Bulgaristan çöktü, Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya Macaristan çöktü ve en sonunda on bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz saat on birde Almanlar teslim oldu. Barış Antlaşması Almanya askeri gücünü azaltmaya, özür dilemeye ve savaşın tüm masraflarını ödemeye bıraktı. Tarifsiz seviyede kayıptan sonra dünya bir daha asla böyle bir savaş çıkarması oldu. Tabii ki sadece yirmi yıl boyunca.